Nice zeki insanlar vardır, surette büyük işler yapar ama sevgiden nasibini almamışsa kalbi ölüdür. Kalbi ölü olan henüz insanlıktan nasibini almamış demektir. Ölü kalpler sevgiyle dirilip aşk ile gerçeklere yönelir. Hak yolunu tutar. Mana suretten görülmeye başlarsa dikkatini surete çevirme. Mana ile ilgini kesme. Manayı seyret. Gönül aynasını zikir ve ibadetle öyle parlat ki, onda tecelli eden Hakk'ın cemalini daha net göresin. Dünya ehlinin bundan haberi yoktur. Onun muradı makam ve mevkidir. Dünyada her neye kavuşursan sen onu yok bil. Çünkü o bir gün seni terk edecek. Bu vefasız isteklerin kimseye yar olmadığını görmüyor musun? Gönlün Allah'tan başka her şeyden boşaldığı zaman Allah sırlarını gönlüne göndermeye başlar. Sonunda Hakk'ın cemalini görüp olgun bir insan olursun. Kendi kendini yemekten kurtulur, canını Hakk'a feda edersin. İnsan kendini nasıl yer? Dünyaya ve dünyalık işlere öylesine bağlanır ki karşılaştığı her olayda üzülecek bir şey bulur. Bu sıkıntılarla kalbi daralıp midesi yanar. Sonuçta kendi kendini kemirir, kendi kendini yer. Aksine şu dünyanın gelip geçici dertlerini fazla ciddiye almayıp dikkatini ebedi aleme çevirse, mutlu ve huzurlu insanlar zümresine dahil olur.